Radyoda Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel İdare Kurulu hakkında toptan tutuklama kararı verildiğini ben öğrendim. Hukukçu olduğum için de güveniyorum hukuka. Hiçbir şey olmaz. Bir hafta 10 gün en fazla yatsam yatarım diye. Yozgat'a telefon açtım. Anneme dedim ki ben gidip teslim olacağım. Senin gördüğün rüya çıktı. Hapse gireceğim. Bu anlaşılıyor. Bir de sonu ne olacak onu bir rüyaya yat dedim. Annem birkaç gün rüyaya yattı ben teslim olmadan önce. Sonra bana eski Türkçe bir mektup yazdı. Ben eski Türkçe okur yazarım, bilirim. Annemin mektubunu okuduğumda diyor ki uzun süre hapis kalacaksın. Sonra bahçeli demir parmaklıklı bir yerden bırakacaksın ama uzun süre hapis yatacaksın diyor. Annemin rüyasında. Ben dedim ki ya işte anne yüreği. Gerçi önceki rüyası çıktı ama ben hukukçuyum. Hukuk var. Hakkımdaki suç nedir, suçlama ne olabilir, ne yaptım, neyle mahkum edebilirim ki? Hukuka güvenerek birkaç arkadaşla birlikte Yaşar Okuyan ve Ahmet Hamdi Ayan, bir de ben, üçümüz. Onları da ben ikna ettim. Hukuk var, hiçbir şey olmaz, merak etmeyin falan diye. Gittik teslim olduk. Ben bekliyorum ki bir hafta 10 gün sonra çıkarız. Eşime de aynı şeyi söyledim. Bir hafta 10 gün sonra çıkarım sen merak etme diye. Hatta çok ufak bir valiz aldım ben. Bir haftalık ihtiyacınız ne kadar olursa. Ne kadar içeride yattım biliyor musunuz? Bir hafta 10 gün sonra çıkarım derken 14 ay içeride kaldım. Ve ilk duruşmaya çıktıktan sonra serbest bırakıldım. Sonra da beraat ettik. Bana fiili işkence yapılmadı fakat işkence çığlıklarını birkaç defa duydum. Birkaç defa işkenceden çıkmış insanların böyle sürüklenerek bizim yattığımız koğuşun önünden sürüklendiğini koğuşun kapısının altındaki aralıktan gördük. Bir defa da D bloktaydık. Solcu kızlara böyle talim yaptırıyorlardı. Hazır ol, rahat yürü falan. Onların coplandığını acıyla, üzüntüyle gördük. Milliyetçi Hareket Partisi'nin darbe yaparak, zor kullanarak iktidara gelmek ve faşist bir rejim kurmakla suçlandığı iddianamede savcı gerekçe olarak Milliyetçi Hareket Partisi güçlü hükümet, güçlü icra, güçlü yürütme kavramlarını kullanıyor. Bundaki kastı faşizmdir diye suçluyordu. MHP'nin savunması hazırlanırken de o vakit anayasa hazırlıkları başlamıştı. Anayasada istikrarlı icra doğuracak, güçlü icra doğuracak düzenlemeler yapılacağı söyleniyordu. O zaman yapılmakta olan anayasa hazırlığına referansta bulunarak bu faşizm değildir. Bizi siz bu fikirden dolayı faşist diye suçluyorsunuz. Halbuki demokrasiyi getireceğini söyleyen bugünkü anayasa çalışmalarında da aynı şey söyleniyor anlamında ifade edildi. Yoksa faşist bir fikir ya da milliyetçilik fikrinden dolayı bizi suçluyorsunuz. Bizim bütün ideolojik fikirlerimiz iktidara geldi ya da askeri rejimin bütün ideolojisiyle beraberiz anlamında değildir. O çok büyük bir çarpıtmadır o şekilde anlamak.
Zaten Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisinde böyle bir piyasa ekonomisi yanlısı toplumcular falan gibi çeşitli fikri ayrışmalar vardı. Fakat o sağ-sol kutuplaşması Milliyetçi Hareket Partisi'nin içindeki bu fikir farklılıklarının üstünü örtüyordu. Ben bunu her zaman şöyle ifade ederim. Öyle durumlarda Allah korusun inşallah bir daha olmaz. İnsanlar ölmeyi göze alıyorlar da döndü denilmeyi göze alamıyorlar. Birçok fikir ayrılıkları olduğu halde birçok kişi Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyasete devam etti, döndü denilmesin diye. 12 Eylül'den sonra bu fikir farklılıklarının üstünü örten kutuplaşma ortadan kalktığı için insanlar daha bir serbest ortamda, daha bir çeşitli görüşler karşısında tercih yapabilerek yönelmek durumunu, imkanını elde ettiler. Bunların içerisinde tabii ki Turgut Özal'ın fikri, sivil olması, Turgut Özal'ın muhafazakar damarı, 12 Eylül'den önce kendisiyle birkaç defa konuştuğum için kendisini yakından tanıyor olmam, askeri müdahaleye karşı duyduğum tepki ben Özal istikametine yöneltti. Ve ben Türkeş'i ziyaret ederek ben bundan sonra politika yapmayacağım. Ayrıca siyasi fikir olarak da Turgut Bey'in fikirlerini benimsiyorum diye kendisine söyledim. Siz tahliye oluncaya kadar elimden gelen hukuki yardım ne olursa bunu yaparım. Ama ben tahliye olduktan sonra Milliyetçi Hareket Partisi'nin yeniden kurulmasını doğru bulmuyorum. Yeni Türkiye'de liberal fikirleri savunması lazım. O bakımdan ben siyasete girmeyeceğim. Yeni çalışmalar olursa beni bunların içerisinde düşünmeyin diye söyledim. Birçok arkadaş da aynı şeyi yaptılar. Ve Turgut Özal'ı destekledim. Bugün Turgut Özal'ı desteklemiş olmakla da çok iyi bir şey yaptığımı düşünüyorum hala. 1980 öncesi neydi? Sağ sol diyorduk veya solcular milliyetçiler diyorduk. Halbuki 1980 sonrasında Turgut Özal ortaya piyasa ekonomisi diye bir şey çıkardı. Nötr ekonomik bir alan. Bu fikirlerin ortaya çıkmasıyla birlikte ister istemez liberalizm, liberal ekonomi kavramı konuşulmaya başlandı. Ama Turgut Özal herkes biliyor ki Nakşi kendisi. Cumhurbaşkanı iken son Orta Asya gezisine gittiğinde Buhara'da Şah-ı Nakşibend'in, Bahattin Nakşibend Hazretlerinin mezarını ziyaret edip secdeye kapanıp gözyaşları döken bir insan. Peki ne diyeceğiz biz bu adama? Eskiden şeriatçı denirdi, gerici denirdi, takunyalı denirdi. Ama bu adam ekonomide çok iyi şeyler söylüyor. Türkiye'nin müşterek pazara, ortak pazara girmesi gerektiğini söylüyor. İster istemez Turgut Özal'ın bu dini hassasiyetlerine bir ad vermek gerekti. Artık takunyalı sökmüyordu. Bu ad muhafazakarlıktı. Böylece Turgut Özal sadece ekonomimizde, ekonomi tarihimizde değil, düşünce tarihimizde de kendisi bir düşünür, bir filozof olmadığı halde düşünce tarihimizde de yeni kavramlar kazandırdı. İşte bunlardan birisi liberal, liberalizm kavramı, öbürü muhafazakarlık kavramıdır. Genelde muhafazakarlar için fikir kaynakları tamamen yereldir. Ancak dışa açılma sürecinde Anadolu çocukları yurt dışına giderek siyaset bilimi, sosyoloji dallarında master yaptıkça mesela bir İngiliz filozofu Edmund Burke'ün de muhafazakar olduğunu, onun da Fransız devrimini eleştirdiğini, onun da devrim yerine tarih içerisinde doğal gelişme fikrini savunduğunu gördükçe Edmund Burke de iyi şeyler söylemiş diye bunu hissetmeye başladık biz. Dolayısıyla Türkiye'de hem milliyetçilik hem muhafazakarlık doğuşu itibariyle sezgiseldir. Doğuşu itibariyle yerlidir, otantiktir. Ama bunu ifade etmek için daha bilimsel, daha evrensel kavramlar kullanmak gerektiğinde çok doğal olarak batıya baktıklarında liberal filozofları ve muhafazakar filozofları kendilerine yakın bulmuşlar ve onlardan da fikren yararlanmışlardır. Türkiye'de ben bu kavramların adları kullanılsa da kullanmasa da Türkiye'nin gelişmesinde bu çizginin, bu dünya görüşünün, bu siyasi akımın çok büyük katkılarının olduğu kanaatindeyim. Menderes'i nasıl tanımlayabilirsiniz? Kemalist diyebilir misiniz Adnan Menderes'i? Sosyalist diyebilir misiniz? Peki Menderes ne yapmış? Din ve vicdan hürriyetine saygı göstermiş. Ezan üzerindeki yasağı kaldırmış. Bu işin özgürlük tarafıysa, liberal diyebileceğimiz tarafıysa, beri taraftan da devletçi ekonomi yerine Anadolu'ya yol götürmüş, fabrika götürmüş, kredi götürmüş, sermaye götürmüş, tohumluklar, silolar kurarak tarımı ıslah etmeye çalışmış. Anadolu köylüsünün çiftçi haline, Anadolu esnafının iş adamı haline gelmesinde ilk adımları Adnan Menderes atmış. Bunun daha ileri aşaması Turgut Özal'dır. Turgut Özal'a baktığınızda onun da bir Müslüman insan olduğunu, dindar insan olduğunu, aynı zamanda dünyaya açık, liberal ekonomiyi savunduğunu, zaman içerisinde de siyasi liberalizmi de Özal'ın, başlangıçta değil, zaman içerisinde onu da benimsediğini görüyorsunuz. Şimdi bugün Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'nin ekonomik gelişmesi, dışa açılması, demokrasi bilincinin gelişmesi, Anadolu kaplanlarının ortaya çıkması, Anadolu insanlarının artık kılığın kıyafetin devrimlere uymuyor diye Ankara sokaklarında geri çevrilebilir olmaktan çıkıp hakkını arayan insanlar süje haline gelmesi, bunlar bu dünya görüşünün sonucudur. Kazım Karabekir Mustafa Kemal Paşa'ya diyor ki bu din meselelerini bırak da halkın ekonomik ihtiyaçlarına öncelik ver. Buna karşılık Mustafa Kemal Paşa'nın bir sözü vardır. Onun devrim anlayışını ifade eder. Bu iş tren, telgraf, fabrika işi değil, bu iş zihniyet işidir. Atatürk'ün kültürel önceliği kültür devrimidir. Halbuki öbür tarafın, yani Kazım Karabekir'in Terakkiperver Fırkan'ın arkasından Serbest Fırkan'ın arkasından Demokrat Parti'nin, arkasından Adalet Partisi'nin, arkasından Turgut Özal'ın, bugün AK Parti'nin önceliği ekonomik gelişmedir. Anadolu insanının dipçikten ve coptan kurtulması Menderes'le başlamıştır. Dolayısıyla burada hem ekonomik ve sosyal gelişmeye öncelik vermek hem de halkın taleplerini anlayışla karşılamak, bir özgürlük fikrine sahip olmak projesi karşımıza çıkıyor. İşte Türkiye'deki sağ budur ve Türkiye'deki bugünkü gelişmelerde Atatürk'ün hazırladığı hukuki ve siyasi çerçeve içerisinde Türkiye'deki ekonomik, sosyal ve demokratik gelişmelerde esas motor merkez sağ olmuştur. Ben Türkiye'nin ruhu deyince Selçuklu Osmanlı çizgisini esas alırım. Cumhuriyet'in modernleşme tarihimizde büyük bir atılım olduğunu, büyük bir katkı olduğunu kabul ediyorum ama bir ruha damgasını vuracak kadar böyle asırlık bir tecrübe haline henüz gelmemiştir. Demokratikleşmeyle bir takım cumhuriyet değerlerinde değişmeler yaşanmaktadır. Anadolu ruhu, Türkiye'nin ruhu dediğiniz zaman benim aklıma Selçuklu ve Osmanlı gelir. Osmanlı Devleti'nde ve Selçuklular'da farklılıkların bir arada dostane bir şekilde genel bir ifadeyle yaşanmasının birkaç sebebi var. Bunlardan birisi henüz hiç kimsenin kendi dilinin milliyetçisi olmamış olmasıdır. Ankara Savaşı'nda Yıldırım Bayezid'e sonuna kadar sadık kalanlar Anadolu aşiret askerleri değildi. Onlar şehzadelerle beraber gitmişlerdi. İyi ki de gitmişler. Sonradan Anadolu Birliği'ni yine onlar kurdular. Timur'a karşı Yıldırım'ın yanında son ana kadar sadakatle savaşanlar Sırp askerleriydi. Neden? Sırplarda bir Sırp milliyetçiliği fikri yoktu. Osmanlı'nın en sadık tebaası Ermenilerdi. Padişahların doktorları, padişahların veznecileri, padişahların muhasebecileri, Yargıtay üyeleri, Danıştay üyeleri, hele de amirat sınıfı denilen elit Ermenileri dikkate aldığımızda bunlar tamamen Osmanlı vatanseverleriydi. Niye? Ermeni milliyetçiliği uyanmamıştı ondan. Dolayısıyla çok uluslu imparatorlukların çeşitli ulusları, çeşitli grupları bir arada tutmasının sebeplerinden birisi o unsurlarda henüz milliyetçilik duygusunun uyanmamış olmasıdır. Yani henüz matbaanın bir dil problemini ortaya çıkarmamış olmasıdır. Henüz eğitimin bir dil problemini ortaya çıkarmamış olmasıdır. Henüz ticaretin bir entegrasyon duygusunu, beraberler bir araya gelsin duygusunu ortaya çıkarmamış olmasıdır. Henüz Fransız ihtilalinin olmamış olmasıdır. İkincisi elbette Osmanlı'nın çağının şartlarına göre, günümüz şartlarına göre değil, çağının şartlarına göre hoşgörülü davranmış olmasıdır. Mesela Bizans'ın Ermenilere mezhep değiştirmek için ağır baskılar yaptığını biliyoruz. Ama Ermeniler Osmanlı'da dinlerinden dolayı hiçbir baskıya maruz kalmadılar. Hatta Kılıç Aslan Haçlı Seferlerinde Eskişehir civarında zafer kazandığı zaman Haçlıların baskılarından korkan Ermeni Patriği Kılıç Arslan'ı kutlamıştır. Kılıç Arslan da dualarınız sayesinde diye ona misilleme yapmıştır. Urfalı Mateos'un tarihinde Ermenilerin Bizans baskısına karşı daha toleran olan Selçukları nasıl desteklediğine dair çok anekdotlar vardır. Cumhuriyet bütün devrimler gibi geçmişin kapkara olduğunu, kendisinin bembeyaz bir sayfa açtığını ileri sürmüştür. Bu sadece Cumhuriyet'te değildir. Fransız devriminde de böyledir, Rus devriminde de böyledir. Devrim diyorsanız tabiatında bu vardır. Onun içindir ki Cumhuriyet mesela Osmanlı'yı, Selçuklu'yu tarihte çok marjinalleştirmiş. Onun yerine kolayca hayal edilebilir prehistorik çağlarda, tarih öncesi çağlarda bir Türk hayali inşa etmeye çalışmıştır. Niye? Osmanlı deyince saltanatı kaldıran sensin. Osmanlı deyince onun yerine laikliği getiren sensin. O zaman Cumhuriyete daha uygun, daha laik bir tarih bilinci, daha laik bir kök yaratmak. Nerede bu? Selçuklar öncesine gittiğiniz zaman artık istediğiniz gibi kurgulayabileceğiniz mitolojik bir çağa gidiyorsunuz. Fakat bunlar uzun ömürlü olmamıştır. Atatürk'ün tarih tezini ilk terk eden İsmet İnönü'dür. Atatürk'ün yazdırdığı tarih kitaplarında yavaş yavaş rötuş yapmaya başlayan İsmet Paşa olmuştur. Zaman içerisinde de gelişiyor bu. Ama maalesef Cumhuriyet'in başlangıçtaki sosyolojik bakış açısından sonra antropolojik bakış açısına geçmiş olmasının iliklerimize zerk ettiği bir takım uygulamalar hala etkisini gösteriyor ve bu olumsuz uygulamalar maalesef Kürt milliyetçiliğini besleyen bir karşı hareket meydana getirmiştir. Benim hayal ettiğim Türkiye oluşmaya başlamış olan Türkiye'dir. Bu temelsiz bir hayal değildir. O Türkiye iktisaden güçlenen, kültür üretimi artan, çevresini etkilemeye başlayan ve bölgesinde bir lider olarak yükselen, gücünü empoze etmek anlamında değil, cazibe merkezi olarak insanları çekerek, insanların gönlünü celbederek, hem kültür gücüyle hem ekonomi gücüyle hem siyasi nüfuzuyla güçlenen bir Türkiye'dir. Buna Neo Osmanlı denilmesini diplomatik sebeplerle doğru bulmuyorum. Ama bu coğrafya, Anadolu coğrafyası çevresiyle birlikte ele alındığında güçlü olabilecek, çevresiyle birlikte ele alınabildiğinde burada yaşayan insanların kendilerini huzur ve emniyette hissedebileceği bir coğrafyadır. Ben MHP'deki seminerlerimde bunu bazı arkadaşlar bilirler. Türkiye için en önemli mesele Kürt meselesidir. Bu mesele şimdi yatışmış yok gibi gözüküyor. Ama eğitim yayıldıkça, yol yayıldıkça Kürtlerde de bir bilinçlenme, bir müştereklik duygusu, bir kimlik duygusu teşekkül edecektir diye bundan endişeyle bahsederdim. Bu olay patlak verdi. Bu olay nasıl patlak verdi? Tıpkı kapatılmış bir tencerenin kaynamayla kapağını atması gibi işte Eruh olayıyla çok kanlı bir şekilde bu olay patlak verdi. Bugün bu olayın demokrasiden başka çözüm yolu yoktur. Türkiye Cumhuriyeti şimdi o aşamaya gelmiştir. Kürt meselesinin çok zor bir mesele olduğunu belirttikten sonra şunu söyleyebilirim. Bu mahfuz kalmak üzere. Ben Türkiye'nin 21. yüzyıla damgasını vuracak 4-5 ülkeden biri olacağını inanıyorum.